Efendim? Ben mi? Tamam, siz sunun o zaman. Tamam.
Yani biraz da biz sunuculuk yapalım.
<laughs> Tamam, siz sunuculuk yapın. Çekiyor musun?
Evet. Merhaba, ben Gülten. Bunu alalım.
Çok ilk defa başıma geliyor bu arada şu an.
Evet, yani değil mi?
Evet.
Biraz Türkçem çok fazla iyi değil ama bir şekilde yapacağız artık.
Gayet iyi. Buyurun.
Şimdi kombin yarışması, yok yarışması değil.
Kombininiz kaç para? Nereden aldınız diyorsunuz?
Evet, kaç para nereden aldın?
Tamam, ayakkabılarım Superstar.
Evet.
Ee, dört bin liraya aldım.
Tamam.
Pantolonum Zara.
Evet.
Ee, bin yedi yüz liraya aldım.
Tamam.
İçimdekini H and M'den almıştım body'yi.
Hı hı.
O da yaklaşık altı yüz lira falandı.
Tamam.
Gömleğim de Zara.
Hı hı.
O da yine yedi yüz sekiz yüz civarı, tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bu da Zara. Benimki de Zara kombini.
Zara kombini.
<laughs> Evet, bu da Zara. Bunu da indirimde almıştım.
Zara'yı da seviyoruz tabii ki bu arada.
Evet, seviyoruz. üç bin beş yüz dört bin lira falandı.
Evet, Roberto'yu da seviyoruz. Çok güzel. Hepsini bu şekil.
Benim, benim kombinim bu şekilde. Sizce peki nasıl duruyor? Yani güzel değil mi?
Bence çok hoş duruyor. Evet, kesinlikle.
Teşekkür ederim, sağ olun. Biraz sağ olun.
Karizmatik duruyor. Kesin burada bir bayanla tanışırsın. E buradan bir yürüyüş alalım.
Teşekkür ederim ama.
Sizin kombinizi de görsün.
Kombin yürüyüşü var. Tamam.
Aynen, kombin yürüyüş.
<laughs> Çok iyisin.
Hadi gel beraber kombin yürüyüşü yapalım.
Benden iyi var. Beraber yürüyelim mi? Tamam.
Hadi gel. Yürüyelim.
Tamam, beraber yürüyelim hadi.
Bir, iki, üç.
Kombin yürüyüşü değil mi?
If I'm ready for another, I said it once before. Without you, I'm sunlight.
<laughs> Çok iyi. Çok iyisin. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. E, görüşmek üzere. Çok sağ olun. Hepsini yayınlayacağım. Tamam, çok sağ olun. Görüşürüz. <laughs> Çok iyilerdi ya. Benden, benden iyi sundu bu arada. Harbiden helal olsun.